Merhaba arkadaşlar. Geometri kısmıyla devam ediyoruz. İlk sorumuz şu şekilde. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıdın içinden kesilebilecek en büyük düzgün altıgenin bir kenar uzunluğu 4 birimse dikdörtgenin alanı nedir? Öncelikle şöyle bir dikdörtgen hayal edelim. Şimdi bunun içinden altıgen. Tam altıgene benzemezse çok da kafaya takmayalım ama şu altıgen. Diyor ki bunun bir kenar uzunluğu 4. Ben buradan ne anlarım arkadaşlar? Altıgen dediği için şurası 120. Demek ki şu küçük açı 60. Şurası da 30. Şurası da 90. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2 ve 60'ın karşısı 2 kök 3 arkadaşlar. Burası 4. Bu üçgen her yerde aynı olduğu için burası da 2. Burası da 2 kök 3, yani dikdörtgenin kısa kenarı 4 kök 3, uzun kenarı 2 4 2'den 8. 8 kere 4 kök 3 32 kök 3 elde edilir. Ne diyor? Üçgen biçimindeki ABC kartonun üç kenarına birer kenarı üçgenin kenarlarıyla ortak dikdörtgen biçimindeki kartonlar var. Dikdörtgenler eşit alanlı iki dikdörtgen olacak şekilde kağıtlar dik ve doğrusal biçimde kesiliyor. Ben ne anlarım buradan? Şunlar birbirine eşit. Bu dikdörtgenler peki şey mi? Herhangi dikdörtgenler eşit alanlı. Yani şöyle buraları bilmiyorum. Sadece kenar ortay olduğunu biliyorum. Bir de dik olduğunu biliyorum. Bunun adı ne arkadaşlar? Kenar orta dikme. Ağırlık merkezi için A şıkkına bakın. Böyle bir bilgimiz yok. Arkadaşlar yükseklik olması için şu A köşesinden dimdik gelmesi lazım. O yüzden yüksekliklerin kesim noktası da olmaz. Dış teğet ya da iç açıortayla da bilgimiz yok. Peki bu neden oluyor derseniz arkadaşlar. Kenar orta dikmelerin kesiştikleri yer, yani bakın bunlar kenar orta dikme. Kenar orta dikmelerin kesiştikleri yer çevrel çemberin merkezi. Arkadaşlar şöyle şimdi tam çizemesem de mantığı bu. Bu biraz ezbere kaçmış olabilir arkadaşlar. Ama çevrel çemberin merkezi kenar orta dikmelerin kesiştiği yerdir. Şu teğetlere dik inmekle alakalı aslında. Şunlar pardon teğet diyorum. Şu kirişlerin tam ortasına geliyor ama ezber arkadaşlar. Kenar orta dikmelerin kesiştiği yer çevrel çemberin merkezidir. Bu biraz ezber olmuş. Belki gözünüzden kaçmış olabilir. Böylelikle anlatmaya çalışayım. Evet. Burada ne diyor bakalım. 33. soruda diyor ki kenarları iki eşit parçaya bölmüş diyor. Arkadaşlar şöyle düşünün. Ben şunları harf vereyim daha rahat anlatırım. Şurası K olsun. Şurası L olsun. Şurası da ne olsun? H işte M olsun. Başka da nokta yok. Şimdi AKM'ye bakın arkadaşlar. AKM'de Dikkatli bakarsanız bunların tabanları aynı arkadaşlar. Tabanları aynıysa yani ben buraya alan dersem burası da aynı şekilde alan olacaktır. Tamam. Şimdi AML üçgenine bakın. Burası 2A ise 2 tırnağa 2A düşüyorsa buradaki 2 tırnağa yine 2A düşecektir arkadaşlar. Sonrasında AML üçgenine bakın. 2 tane çubuğa 4A düşmüş. O zaman BML üçgenine 2A düşecek. Şimdi aynı mantıkla arkadaşlar nereye bakalım? ABL'ye bakın. 2A, 4A, 6A. 2 tane tırnağa 6A düştüyse BLC tek tırnak olduğu için burası da 3A olacaktır. Morların toplamı 6A, mavilerin 3A. Sadeleştirirsem 6 bölü 3'ten 2 olur arkadaşlar. Bu şekilde soruyu çözdük. Evet. Ne diyor bakalım? Böyle bir şekil var. Bu şekil katlanmış arkadaşlar. O zaman ne yaparım? Öncelikle şu AD'nin uzunluğunu bulabiliriz arkadaşlar. Nasıl bulabiliriz? Şöyle indiğimi düşünün. Şurası 90, şurası 30, şurası 6. 60'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 2 kök 3'tür. Nasıl yaptım? 6'yı kök 3'e böldüm. 6'yı kök 3'e bölersem şurada 6 bölü kök 3. Kök 3'te genişlettim. 6 kök 3 bölü 3'ten. Bakın 2 kök 3. Burası 2 kök 3 ise tamam 5 kök 3'tü. Demek ki AD 3 kök 3. Sonrasında arkadaşlar aşağı iniyorum. Bakın AD 3 kök 3. DC artık simetri ekseni yani katlandığı yer olduğu için burası da 3 kök 3. Çünkü bunlar aynı. Aşağısı arkadaşlar şu BC şurası 5 kök 3 olduğu için şurası da 5 kök 3. Şimdi açıları kullanmam gerekecek arkadaşlar. Bakın şurası 60 ise şurası da 60. Ve tamamı 120. Ne üçgeni vardı arkadaşlar? 5 kök 3 5 kök 3 ise burası BB üssü 15. Hatırlatayım hemen size. Şurayı çizelim. 120 30 30 üçgenin özelliği neydi? 30'ların karşısı 1 ise 120'nin karşısı kök 3'tü. Kök 3'te çarptım o yüzden. 5 kök 3'lerin çarpımı kök 3 çarpımı 15. Aynı mantık burada da arkadaşlar. Şimdi şuradaki açı 120 derece. Bakın şuradan dolayı 90 gözükmüyor herhalde. 90, şurası 90 ya. 90 artı 30'dan şurası 120, şurası 120 ve burası da 120. 3 kök 3'ün kök 3 katı da 9. Şimdi taban alt pardon üst ve alt var. Kim yok? Yükseklik. Yüksekliği de şuradan bulabilirim. Şimdi dikkat. Burası 60, şurası 90, şurası arkadaşlar 30. A, B, C 90 olduğu için burası 60 oldu ve şurası da 30 oldu. Bildiğimiz ne var? Şuranın 6 oldu. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3 ve 60'ın karşısı şu boyadığım yerde 3 kök 3. Yani benim yamuğum 3 kök 3 çarpı tabanı 9 ve 15'in yarısı 9 artı 15 bölü 2'den 3 kök 3 çarpı 9 15 24 2'ye böldüm 12 çarparsam 36 kök 3 yaptı arkadaşlar. Burada şu 30 30 30 120'leri görmek bir tık zor olabilirdi. Ya da belki siz direkt görmüşsünüzdür. Ben geç görmüş de olabilirim. Evet. Böyle bir şeyler anlatıyor arkadaşlar. Öncelikle A15 diyor. Şurada ben size soruyu tam gösteremedim ama şurada 15 20 yazıyor bakın. Şurası 15'miş. Şurası 20. O zaman şu AC köşegeni 25. Zaten bu da ne? Şöyle alfa beta 90 dersem 3 4 5 üçgeninin 5 katı bakın. 3'ün 5 katı, 4'ün 5 katı, 5'in 5 katı. Yani alfa 4'ün katı, beta 3'ün katı. Şimdi aşağıya gidiyorum. Dikkat. Benzerlik yapacağım. Benzerlik de değil, açı taşıma yapacağım. Şimdi ben şuraya ne demişim? Beta, şurası alfa, 90 varsa burası beta, şurası da şöyle alfa oldu. Dikkatli bakarsanız şu çizgi artık 20 oldu. Yeni bir 3 4 5 üçgen oldu. Bu 5'in 4 katı. Demek ki bu da ne olacak? 4 kat. 12, 16, 20. Beta'nın karşısına kaç yazmıştım? 15, yani 3'ün katı. 3'ün katı olan burada hangisi? 12. Şu uzunluk 12 oldu. Şu boyadığım yerde 16 oldu. Tamam. Bildiğiniz 3 4 5 üçgenini şunla şunu benzettim arkadaşlar. Sonrasında ikizkenar dik üçgen diye vermiş. O zaten işime yarayacak. Bakın. Şu şekli biraz kurcukladım ama ben şöyle bir kez daha göstereyim. Şöyle arkadaşlar o. Şu turuncu yer oldu artık. Şurası 45 derece. Şurası 45 çünkü 45 bakın şurası. İkizkenar olduğu için. Şurası da 45. Burası 12 ise burası 12. Toplam 16 idi. Burası 4. Burası da 20. A, B üssü de neresi oluyor? A, B üssü de şu beyaz yer arkadaşlar. Tabanı 4, yüksekliği 12 olan yer. 4 çarpı 12 bölü 2'den 24. Burada önemli olan beta alfa alfa 90 beta alfa dönüşümüydü arkadaşlar. Ona dikkat ederseniz sorumuz gelecek. Evet, denemede en çok uğraştığım soru. 2-3 dakikam rahat gitti. Ve hala açıkçası <laughs> yanlış mı çözdüm acaba diye tereddüt ettiğim bir soru arkadaşlar. Sonra uygulama da benim gibi çözmüş. Oraya da baktım. O yüzden doğru olduğunu düşünüyorum çözümümün. Anlatayım size de. Siz de bir bakın. Aşağıda ABCD dikdörtgeni şeklinde kağıt AB dik konumda olan D1 ve D2 doğruları gösterilmiştir. AB 16, AD 8. Dikdörtgen şeklinde ADBC kenarları ucundan bu şekilde katlanıyor ve kesiliyor. Açıldıktan sonra en büyük alan A, en küçük alan B farkı soruyor arkadaşlar. Şimdi katlama işi biraz ortalığı karıştırdı. Evet, nereye katlıyoruz bir bakalım. Geri açacağım için şuradan çizeceğim arkadaşlar. Şimdi şunu bir şöyle çizeceğim ben. Bir kere kare olduğu için ve şunlar birbirine eşit olduğu için 4, 4, 4, 4 yaptım. Şurası 8 çünkü.
Karenin bir kenarı 8 çünkü. Sonrasında arkadaşlar ben bunu şuradan kesti ya bunu bu. Geri açtığım zaman normalde ben bunu böyle çizdim. Ama AD'ye kadar gittiği için şuraya kadar açabilirim. Bunu da geri açtığım zaman şuraya kadar açabilirim. Yani benim burada oluşan en büyük alanım şu an boyadığım yer yatay yatay. Şu da en küçük yer. Yani A eksi B dedikleri bu. Şimdi bunun alanını nasıl bulurum? Bu bir neye benziyor arkadaşlar sonuç olarak? Şöyle bir bakayım. Şurası üçgen. Bir kere şunun da alanı şuradan bulurum. 8 çarpı 8 64, 2'ye böldüm. Şu turuncu yer 32 zaten. Şurası ne? Yamuk. Şuradan şurası yine 4 çünkü 45 derece geldiği için şurası 45, 45, 45, 45 oluyor. Yani burası 4 ise burası da 4. Yani bu B aslında 4 çarpı 4 16 bölü 2'den 8. B'si 8 bunun küçük olan. Tamam. Şimdi şurayı bulacağım. Normalde şunu dikdörtgen diye düşünün. 8 kere 4 32. 32'den 16'sı gittiyse arkadaşlar, pardon 8'i gittiyse şuraya 24 kalır. Tamam. O zaman ben 32 ile 24'ü toplarsam arkadaşlar ne yapar? 56. Yani A 56. En büyük olan 56. Küçük olan 8. 56 eksi 8'den 48. Tekrar göstermek istiyorum. Bakın. Geri açtığımda şu büyük alan olmuş oluyor. Bunun alanı zaten bulursunuz kendiniz. Önemli olan geri açmak. Bakın şunu şöyle şöyle açıyorum geri. Tamam. Şurada küçük olan parça olmuş oluyor. O zaten üçgen. 4'ü 4'lük bir üçgen. Bir ikizkenar dik üçgen hatta. Oradan da onun alanı 16. Ötekisinin alanı da 32. 24'ünden 56 geliyor. Yani cevap Denizli mi bakayım? Evet, Denizli. Tamamdır. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Yine bir katlama sorusu. Ancak bu biraz daha kolay. Önce verilenleri bir oturtalım. Şimdi AD'den katladıysam orası simetri eksen oluyor. Şurası 5 oluyor. Burası 5 ise arkadaşlar şurada bir bilgi vardı. ACB ACB. Şurası alfaymış. ABC ABC neresi? Şurası 2 alfaymış. Şimdi arkadaşlar sonuçta ben şuraya dikiniyorsam, eşit bölüyorsam burası 2 alfa ya da katlamadan dolayı da açıortayı görürüm. Şimdi burası 2 alfa ise dikkat. Tam şu yazdığım yer 2 alfa ise şurası alfa, çünkü bakın 2 tane iç açı alfa alfa toplayınca 2 alfa olacak. Ben buradan ne anladım? Şuradan şurası 10. Tamam 23'tü, burası 13 oldu. A, B üssü C ikizkenar olduğu için burası da 13 oldu. Şimdi AD B üssü üçgenine, dik üçgenine bakın. 5, 13 ne üçgen olur? Bunun yüksekliği mecbur 12 olur. Şunların ikizkenar olduğunu şuradan dolayı görmeniz lazımdı. Şimdi ABC üssünün, pardon, A B üssü C üçgenin alanı taban 13, yüksekliği 12. 13 çarpı 12 bölü 2'den 6 78. Yani şunun şuna eşit olduğu, sonra da buna şuradan dolayı eşit olduğunu gördüğünüzde soru çıkıyor arkadaşlar.
Evet. Güzel bir soru arkadaşlar. Zor değil, çizmesi biraz insanı şaşırtıyor. Şöyle bir bakın size soruya. ABC üçgen, AC 4 birim. İşte 30 15, onları zaten üstüne vermiş kendisi. Diyor ki buradan ABC üçgeninin BC kenarına göre simetrini alın. Bir alıp bekleyelim. Birlikte alalım. Bunun simetrini alacağız. Bu şekili şöyle bir çizeyim. Şura B, şurası C, şurası A. BC'ye göre simetrini alacaksam şöyle bir şey çizmem lazım. Burası da A üssü olsun. 15, 15, 30, 30. Doğru mudur arkadaşlar? Şurası da 15, 30, 135. Şurası da 135, şurası da dik. Çünkü 135, 135, 270, burası dik oldu. Yani şurayı bulabilirim aslında ben. Tamam. Ne olur hatta burası da. Şurasını 4 mü demiştik? AC'ye 4 demiştik galiba soruda. Evet. AC 4 ise arkadaşlar bakın. Şuradan da gösterebilirim. Şöyle bir şey çizdiğinizi düşünün. Şuradan daha rahat gözükecek. Şurası 135, 135, şurası dik. Burası 4, 4. Şu birleştirdiğim zaman 4, 4, burası 4 kök 2. Çünkü 40, arkadaşlar ne olacak? Burası sonuçta 45, 45 olacak. Çünkü bunlar aynı. 45'lerin karşısı 4 ise 90'ın karşısı 4 kök 2. Şurası A üssü. Şimdi bitmiyor ama burada. Sonra diyor ki bu çizdiğin şeyi BC kenarına göre böyle bir şey çizmiştik ya. Daha sonra bu A, B, A üssü C dörtgeni diyor arkadaşlar. Yani şu bumerang gibi olan şeyin bir daha simetrini al diyor. Bunun simetrini nasıl alalım şuraya göre? Şöyle bir şey çizerim. Doğru mudur? Sonrasında şöyle bir şey. Tabii şekil artık bu tarafa kayması lazım. Şöyle. Şu çizgi yok. A2 üssü. Yani onun aynısını çizeceğim. Şuraya da çizebilirim ben onu. Şöyle bir şey. Bunu çizdim. Sonrasında biraz şöyle böyle bir şey oldu. Tamam, böyle burada daha güzel gözüktü şimdi. Tamam. Şunu da şöyle birleştir diyor. Burası da A2 üssü. Tabi bunlar doğrusal değil arkadaşlar. Doğrusal gibi hayal etmeyin. Şu biraz daha dışarıda olsun şöyle. Şöyle bir üçgen çizin diyor. Tamam. Yani benim çizdiğim üçgen buradan daha rahat anlatılacak gibi. Şöyle şuraya olsun. Şurası 4 kök 2. Şurası 4 kök 2 aynısı olduğu için şu üçgeni soruyorlar bana. Bakın. Şu çizdiğim. Bu çizdiğim üçgeni bir kez daha sizin için çizeyim. Bakın şurası A. Şurası A üssü. Şurası A2 üssü. Şurası 4 kök 2. Şurası 4 kök 2. İstedikleri şey bu. Peki buradaki açıyı bulursam alanı bulabilir miyim? Buluruz. Dikkat. Şimdi benim çizdiğim şekilde arkadaşlar Sonuçta şuradan mı anlatayım? Tamam, şuradan anlatırım bakın. Şurası 45 derece. Şurası bununla aynı olduğu için 30. Yani şöyle 75. Bu tarafta da aynısı var. Bu da 75. Yani bizim şu A, A üssü, A2 üssünün şurası 150 derece arkadaşlar. Başka kaçarı yok. Yani çizdiğim şekli isterseniz bir kez daha düzgün bir şekil olarak size göstermeye çalışayım. Şöyle bir şey o. Daha da kötü oldu. Şuraya biraz deneyeceğim arkadaşlar şansımı. Bu kadar kötü çizmesem iyiydi. Şimdi o şöyle bir şey. Şöyle bir şey normalde. Tamamdır. Şöyle. Bu ilk çizdiğimiz kolay. Bundan bir tane daha çizdiğimizi hayal edin şimdi. O da şurada bir yerde olursa ben daha rahat çizeceğim herhalde. Sonra bir daha. İşte şurada hep sıkıntı yaşıyorum. Şurası A, şurası A üssü, şu benim çizimde A2 üssü. Şu üçgeni düşünün. Şu üçgen. Tabi tam gözükmüyor. Şu an boyadığım üçgen. Tamam, bunu düzgün bir şekilde çizdiğinizde burası 4 2, burası 4 2. Şu açıda, şu ortadaki açı lazım bana. O da arkadaşlar 45, 30, 75, 75'in 2 katı oluyor. Yani benim elimde en son şöyle bir şey olmuş oluyor. Şurası 150, şurası 4 kök 2, şurası 4 kök 2. Bunun alanı nasıl bulunur arkadaşlar? İsterseniz buradan inersiniz ya da şuradan yükseklik inersiniz ya da direkt 1 bölü 2 çarpı 4 kök 2 çarpı 4 kök 2 sin 150. Sin 150 neye eşit arkadaşlar? Sin 30'a, yani 1 bölü 2. O zaman şu 4 ile şu gider. Cevabımız 4 kök 2 çarpı bir tane daha kök 2 var. 8 çıkacaktır arkadaşlar. Şu şekli düzgünce bir hayal etmeye çalışın. Umarım anlatabilmişimdir. Yani şu sarı şeyden 1, 2, 3, 4 tane olacak toplamda arkadaşlar. Yan yana duran. Şuradan bir daha simetri yapacağız yani. Tamam. Böylelikle bunu da geçebiliriz. Şu şekli bir türlü çizemedim. İçime dert oldu ya. Bir daha deneyebilir miyim? Vallahi bir dakika. Şu şekli bir kez daha deneyeceğim. Bakın. Önce sarıyı çizelim. Yine çok güzel bir şekil olmadı ama biraz daha iyi oldu. Bakın. Şimdi A'dan A üssünü birleştiriyorum. A üssüden şunu. Sonra da A ile A2 üssünü birleştiriyorum. Tamam. Benim şurası 45 derece, şurası 90, 45 olduğu için. Şurası zaten şeklin orijininden burası 30 ise burası da 30. Yani şu boyadığım 75. Aynısından burada da olduğu için burası 150 dereceye denk geliyor arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde tekrar çizmiş olduk. A, A üssü, A2 üssü. Oradan sonra alanını bulduk. Şekil bu.
Gelelim. Görece daha basit bir soruya tabii ki. Arkadaşlar bu tarz sorularda sizden ricam uzun kenar kısa kenar dengesine bakın. 3 tane kısa 2 tane uzun. 3 ile 2 nerede eşitlenir? 6'da. O zaman siz 2 katsınız. Şu uzunlar 3 kat. Gördünüz mü? 3 tane kısa 2 tane uzun. Soru da buradan bitiyor. Zaten bu şekil. Şurası 3K, şurası 2K, şurası 3K, şurası 2K. Kaç tane var? 3, 6, 9, 11, 22K eşittir 44. K buradan 2. Şimdi bunun şeklini soruyor artık. 3K, şöyle 15K, şurası 2K, 17, 15, 17, 32, 34K. K'yı ben 2 bulmuştum. Şöyle de yazayım da 3K, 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 şurada 2K, 34K, 34 kere 2'den 68 oldu arkadaşlar. Şu 6K'yı 6K'yı denk getirdim. Ona dikkat edin. Ve son sorumuz denemenin. 10 tane birim küp kullanarak aşağıdaki platform hazırlanıyor. Oluşan platform taban hariç geri kalan yüzeyleri kaplayacağız diyor. Kaplayalım. Şimdi görebildiğiniz yüzeyleri önce şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane bu taraftan görüyorsanız tam arkadan bakarsanız 10, 10 daha 20. Önle arkanın toplamı 20. Şimdi arkadaşlar bakın. Şurayı boyayacağız 1. Şurayı boyayacağız 2. Şurayı boyayacağız 3. Sonrasında arkadaşlar bu taraftan baktığınızı düşünün. Şurayı boyayacağız 1, şurayı boyayacağız 2, şurayı boyayacağız 3. Yani soldan bakınca 3 tane daha boyayacağım. Sağdaki gibi. Üstten bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 da buradan boyayacağım. Hepsinin toplamı 23, 20, 23, 26, 32 tanesini boyayacağım arkadaşlar. Bu kadar kumaş lazım olacak bana diyorum ve hadi denemeyi değerlendirelim. Evet. Öncelikle güzel bir denemeydi. Arkadaşlar. Üçüncü soru hoştu. Bu sayfadan. Sonrasında şöyle bir bakıyorum. Beşinci soru fena değildi. Seni zorlayabilir. Sonrasında 11 kesinlikle sertti arkadaşlar. Yani şık deneyerek yapmış olabilirsiniz ama mantıken zor bir soruydu. 12 çıkmış sınav sorusu zaten. Sonrasında 15 belki zamanınızı götürebilir. Kısa yoldan çözmeye çalıştık. Problemlere geçince bakalım. 18 çıkmış sınav sorusu. 17 çıkmış sınav sorusu benim gözümde. Ya benzerleri direkt çıkmış sınav sorusu demiyorum da 21 daha önce çözdüğümüz bir soruya benziyor yine sınavda. 20, 20, 22 bu sınava göre fena değildi. Biraz daha kolay geldi bana. Şöyle bakınca 24 biraz insanı yorabilirdi. 26 fena değildi. Çok zor da değil. Tam ÖSYM'nin yüzdelik problemi işte. Sonrasında 28 güzeldi mantıken. İnsanı şaşırtabilecek bir soru.
Sonrasında 32 ezber bir soruydu arkadaşlar. Bunu görmediyseniz çevrel çemberin merkezi, kenar orta dikmelerin merkezi, kesiştikleri yer daha doğrusu. Bunu görmemiş olabilirsiniz. Biraz daha ezbere kayıyor. 34 falan güzeldi ya sorular geometride. 37 klasikti. 38, ha, bunun arkası mı vardı? Pardon. Evet, 36 sertti bence arkadaşlar. Görmesi zordu. Ben zorlandım açıkçası. Yani nasıl anlatayım diye düşündüm. Şu katlamayı tam gösteremiyorsun şurada şekil üzerinde. 35 tipik bir soruydu. 38 çizmesi anlaması birazcık zor bir soruydu arkadaşlar. 39-40 klasik sorulardı ama genel olarak ÖSYM seviyesinde diyebilirim. Süre önemliydi. Yani süreniz yettiyse iyi netler yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Ama işte birkaç tane de direkt adamı, insanı şaşırtacak sorular vardı. Umarım faydalı olmuştur. 5. denemede görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.